Yakıyorsunuz bugün etrafı.
Teşekkür ederim ama benim ateşimden ne olacak Doruk Bey? Ancak biber közlenir. Ama siz resmen bir meteor gibi düşmüşsünüz mahallemize.
Aslı Hanım, teveccühünüz. Ee, buyurmaz mısınız güzelliğiniz karşısında boynunu bükmüş bu gülü?
Doruk Bey çok zarifsiniz.
İpek Hanım, çok güzelsiniz. Güzel olduğunuz kadar haşinsiniz de. Gün boyunca en ufak hatamda beni yere yapıştırmanız için bütün şartları hazırladım.
Oha! Çok iyi. Kerem çok düşüncelisin. Kaptım bir puan daha. İyisin iyisin.
Hadi gençler görüşürüz.
Görüşürüz. Yalnız Doruk ben çok heyecanlıyım ya. Hayatımda ilk defa üstü açık bir arabaya biniyorum.
Ama bir sorunumuz var Aslı'cığım.
Ne? Böyle ben mi sürmemişim? Dişimde dereotu mu kalmış?
Yok öyle bir şey değil. Ee, ya seni birazcık rahatsız edebilir ama. Çünkü ben birazcık hız severim.
Durmayalım Doruk Bey. Durursak düşeriz. Hmm.
Gözlük. Süper.
Aa, ne oldu? Neden durduk?
<laughs> Ya bir an için öldüm falan sandım.
Yo. Yani Allah ömür verirse yaşıyorum çok şükür. De niye sen öyle dedin? Öldüm müydü ben yoksa? Allah korusun.
Ya yaptığımız yüzünden asfalt ağladı be. Da sende hiç tepki yok yani. <laughs> Ben de o yüzden öldüm falan sandım. Ha, yoksa bu arabaya binip de çığlık atmayan kız görülmedi daha.
Aa, biz o kadar hız mı yaptık? Hiç farkında değilim.
Bak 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 bak. Senin fark etmen için kadranı mı kırmam lazım?
<clears throat> Bak şimdi Doruk'cum. Tamam, ben basit bir hemşire olabilirim. Böyle hayatımdaki heyecan limiti hastaya damar yolu açmakla sınırlı da olabilir. Ama bu benim hız sevmeyeceğim anlamına gelmez. Tam tersine. Çok hoşuma gitti. Kendimi uzaya fırlatılan bir roketin içindeymişim gibi hissettim.
Allah Allah ya. Senin içinde resmen bir adrenalin meraklısı varmış.
Bir daha yapalım mı ne olursun?
Yok. Artık trafiğe karışıp partiye yetişme zamanı. Ya senin aklını alabilmek için trafiğe kapalı yola girdim. De sen benim aklımı aldın yani. Partiye hazır mısın?